Gaziantep'ten herkese sevgiler, selamlar. Bayram dönüşü Gaziantep'e geldim ve hemen böyle misafirlerim gelir, ani birisi çıkar, soframa buyur ederim diye iki tarif yaptım. Bunlardan birisi gördüğünüz gibi böyle kıyır kıyır bir poğaça mayasız, diğeri de pekmezli kurabiye. İkisini de sizler için tek videoda birleştirdim. Hadi önce poğaçamızı nasıl hazırladık ona bakalım. Poğaçamız için 125 gram oda ısısında sayılabilecek tereyağına ihtiyacımız var. Tereyağınız yoksa margarin kullanıyorsanız tabii ki bu tarifi margarinle de yapabilirsiniz. 125 mililitrelik çay bardağı ölçüsüyle de bir çay bardağı yoğurda ihtiyacımız olacak. Aynı çay bardağı ölçüsüyle bir çay bardağı da sıvı yağ kullanıyorum. Bir adet de yumurtaya ihtiyacımız olacak. Yumurtanın sarısını üzerine koymak için ayırdım. Sadece beyazını kullanıyoruz. Bir tatlı kaşığı dolusu tuz ekledikten sonra önce şöyle bir karıştırıyoruz malzemeleri. Ardından da unu eklemeye başlıyoruz. Tepeli olmayacak şekilde her zaman kullandığım bardak ölçüsüyle 200 mililitrelik bardak ölçüsüyle öncelikle 2 su bardağı un ekliyorum ve bir pakette kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunu unla karıştırmıştım başka bir tarif için. Ona kullanmayınca bunu ekledim. Normalde bu tarif bir paket kabartma tozuyla yapılıyor. Şu ana kadar 3 su bardağı ekledim. 1 su bardağı da kenarda. Elimle biraz toparladıktan sonra un eklemeye devam edeceğim. Toplamda tepeli olmayacak şekilde 4 su bardağı un hamuruma güzel bir kıvam vermeye yetti. Bu hamuru biraz yoğun yoğuracağız. Şöyle nereden baksanız 2-3 dakika yoğurdum. Evet, hamur toparlandıktan sonra iki eşit parçaya ayırıyorum. İşlemlerim kolay olsun diye ve yuvarlıyorum. Bu arada tarifin malzemeleri ve malzemelerin miktarları tabii ki videonun açıklamalar bölümünde mevcut. Denemek isteyenler oradan bakabilirler. Hazırlamış olduğum bezelerden birisini tezgaha koyuyorum. Altlı üstü, şekli hiç önemli değil. Çünkü kurabiye hamuru kıvamında yuvarlak olarak açılmaz. İnceltiyorum. Ne kadar incelttiniz derseniz serçe parmağının yarısı kadar. Çok böyle iyice inceltmeyelim, yapışabilir çünkü. Ve uzun kenarından başlayarak yavaş yavaş rulo yapıyorum. Neden bu işlemi yapıyorum derseniz zaten kıyır kıyır bir tarif ama bu şekil yaparsanız çok daha kıyır oluyor. Evet, hamurlarımdan birincisi hazır. Diğer hamura da aynı işlemi yapacağım. Şöyle bir toparladım. Merdanemle, şekli önemli değil. İncelttikten sonra uzun kenarından başlayarak rulo yapıyorum.
Böyle rulo yapmadan da bu poğaçayı yapabilir miyim dediğinizi duyar gibiyim. Tabii ki yapabilirsiniz. Hemen hamuru yoğurup yuvarlama aşamasına geçebilirsiniz. Öyle de kıyır olacaktır. Fakat bu haliyle tam bir kurabiye havasında oluyor. Bu yüzden bu şekilde yapıyorum. Her bir hamur rulosunu 15 parçaya bölüyorum. Yani toplamda 30 adet poğaçamız olacak. Biraz maydanozla bir miktar Antep peyniri kullandım ben. Çok lezzetli bir peynirdir Gaziantep'te bu peynir, yöresel bir peynir. Dilerseniz kaşar kullanabilirsiniz, dilerseniz de patatesli yapabilirsiniz. Patatesli de çok güzel oluyor bu tarif. Hamur parçalarını elimde şöyle biraz genişlettikten sonra bolca iç harç koyup yuvarlıyorum. Ancak burada basit bir püf noktası vereceğim. Şimdi ben yağlı akan bir peynir kullandığım için kapatma bölümünü mutlaka yukarı gelecek şekilde yerleştirelim tepsiye. Bir iki tane de yakından göstereyim. Evet, elimle genişlettim. Bolca peynirli iç harcımdan koyduktan sonra kapatıyorum. Elimde yuvarlıyorum ve yuvarladıktan sonra kapattığım bölüm üste gelecek şekilde tepsiye koyuyorum. Tüm hamurları aynen şu an gördüğünüz gibi toplu bir şekilde elinizle hızlıca hazırlayıp içini doldurup şekillendirebilirsiniz. Çok hızlı bir tariftir. Toplamda 15 dakikanızı alacaktır. Şubat tatilinde Gaziantep'e geldiğim zaman yoğun bir kar vardı. Ancak şu anda da öyle bir sıcak var ki inanın kelimelerle anlatamıyorum. Gerçekten bu sefer de sıcaklardan hastalandım diyebilirim. Bu yüzden video atmam bu kadar gecikti. Ve tepsiye koyduğum poğaçalarımın tam ortasına dilerseniz parmağınızla, dilerseniz merdanenin arkasıyla ki dilerseniz de bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz. Ama ben böyle kabarmış, bombelenmiş değil de biraz daha kurabiye havasında istediğim için tam ortalarına böyle bir çukur atıyorum. Bir yumurta sarısı ayırmıştık biliyorsunuz. Yumurta sarısının içine herhangi bir şey katmadan onu da hemen çırpıp birazdan üzerine süreceğim ve susam serpiştirip fırınlayacağım. Birazdan bir kurabiye tarifi vereceğim sizlere. O da pekmezli. Videonun başında da belirttiğim gibi her ikisini hazırlayıp böyle uzunca bir süre muhafaza ediyorum ve aniden bir çaya birisi geldiği zaman yanına çıkarıyorum. 180 derecede ısınmış olan fırınımda fazla değil, şöyle 25-30 dakikaya yakın, çok fazla böyle yakmadan ama üstü kızarmış bir şekilde fırınladım ve son hali bu şekilde.
Hemen iç yapısını da göstereyim size. O dağılgan, o kırılgan yapısını. Bakın altı çok kızarmamış. Çok yoğun bir şekilde kızartmayın. Kurutursunuz iyice. Bakın hemen dağılıyor. İçindeki eriyen peyniriyle çok lezzetli. Merak edenler için bir tane daha göstermek istiyorum müsaadenizle. Ve ondan sonra hemen pekmezli kurabiyeme başlayacağım. Poğaçalarımın büyük bir kısmını bir kutunun içinde soğuduktan hemen sonra, yani bir 15 dakika sonra dondurucuya kaldırdım. Ve misafir geldiğinde dondurucudan çıkarıp servis ediyorum. Tabii bir miktar çözülmesini bekliyorum. Ve ilk yapıldığı gibi lezzetli oluyor. Ve evet, artık kurabiyemize başlayabiliriz. 125-125 gram kadar yine tereyağım var ve iyice beklediği için bakın krema kıvamında, bu çok önemli. Yumuşacık olmalı. Bir çay bardağı da 125 mililitrelik çay bardağıyla sıvı yağ ekliyorum. Hemen ardından şöyle bir su bardağından bir parmak, iki parmak hatta diyelim eksik pudra şekeri ve yarım su bardağına yakında herhangi bir nişasta olabilir. Ben buğday nişastası kullandım. Nişasta ilave ediyorum. Bir adet tam yumurtanın ardından bir tatlı kaşığı da kabartma tozu ekliyorum ve bu malzemeleri iyice karıştırıyorum. Bir Türk fincanı da pekmeze ihtiyacımız var, üzüm pekmezine. Onu ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Kıyır kıyır ve tadı farklı bir poğaça olacak pekmezden dolayı. Tepeli olmayacak şekilde, bakın hiçbir şekilde tepeli değil bardaklarım. 200 mililitrelik su bardağıyla 4 su bardağı un ekliyorum. Ancak un miktarı tabii ki değişebilir. Bu yüzden 2 bardağı ekledikten sonra karıştırıyorum ve sonrasında eklemeye devam ediyorum ama kontrollü bir şekilde. Biliyorsunuz kurabiye hamurlarını fazla unla beslerseniz bu sefer kıtır olmaz. Evet, 4. bardaktan biraz ekledikten sonra şöyle elimle güzelce toparlayacağım ve daha un istiyor mu onu tespit edeceğim. Evet, 4. bardağın tamamını ekledim. Sizinki böyle birkaç yemek kaşığı fazla olabilir, eksik olabilir tabii ki ama kontrollü olalım.
Evet, hamur kendini toparladı bakın. Bir su bardağına yakında iri dövdüğüm ceviz ekledim. Herhangi bir şey ekleyebilirsiniz kuru yemiş anlamında. Ama böyle pekmezle ceviz birbirine çok yakıştığı için ben ceviz eklemek istedim. Tabii ki sade olarak da yapabilirsiniz. Küçük bir parça alıp elimle şöyle sıktığımda çok rahat bir şekilde bütünlük sağlıyorsa artık kıvamı tam olarak hazır demektir. Hemen böyle yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine hiç böyle şekille uğraşmadan hızlı bir şekilde yuvarlıyorum. Tam 50 küsür, yani en az 50 adet çıkarabilirsiniz. Tarifte kullandığım malzemelerin ölçüleri, birebir ölçüleri videonun açıklamalar bölümünde var. Deneyecek isteyenler videodan yazmak, takip etmek yerine açıklamalar bölümünden faydalanırlarsa onlar için kolaylık olacaktır. Ve evet, kurabiyelerim hazır. Artık 180 derecede böyle altı üstü kızarana kadar pişecekler. Ama çok yoğun pişirmeyeceğiz biliyorsunuz kurabiyeleri. Şöyle fazla değil, benimki 16 dakikada tam da bu görmüş olduğunuz şekle dönüştü. Ama fırınlar farklı olabilir. Lütfen kontrollü olalım. Fırından çıktıktan bir 5 dakika sonra bir kaşık kakaoyla bir kaşık pudra şekerini karıştırdım ve üzerine şöyle güzelce serpiştireceğim. Neden bunu yapıyorum? Çünkü böyle pekmez olduğu zaman çocuklar yemek istemiyor. Ama hafif bir kakao böyle kokusu tadı aldıklarında ayıla bayıla yiyorlar. Böyle sade bir halde de tabii ki yiyebilirsiniz. Çünkü içinde zaten yeterince şeker var. Şekeri artırmak istemiyorsanız bu pudra şekeri kakao bölümünü geçebilirsiniz. Hemen kıvamını göstereyim size. Şu an halen ılık. Böyle iyice soğuduktan sonra kum gibi dağılıyor. Evet, buraya kadar tariflerimi dikkatlice izlediğiniz ve yorumlar yazdığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Daha sağlıklı, daha mutlu, daha umutlu günlerde görüşmek kısmet olur inşallah diyorum. Hoşça kalın.